Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kırtasiyeden aldıklarımı gösteriyorum. Şöyle poşetler bunlar. Bunların içindekileri hemen gösteriyorum. Kitaplarda e, alabilirsiniz beşinci sınıfsınız. E, Fen bilimleri hocamız e, bunların yarısını siyah boyayın demişti. Bunlardan almıştı. <clears throat> e, hemen sonrasında kitap, haftalık deneme kitapları aldık. Bumerang otuz iki hafta denemeler. Bunu bizden fen bilimleri hocamız istemişti ve e, ben de alayım derken e, matematikten de almak istedim. İçini de şu şekilde size göstereceğim birazdan. Bence kullanışlı, yani siz de alabilirsiniz. Bu arada reklam değildir hiçbiri. Ee, başlıkta da yazdığı gibi otuz iki hafta denemelerdim. Evet, sonrasında matematiğe geçiyoruz. Matematikte de aynı şekilde dediğim gibi otuz iki hafta deneme. Bu şekilde içinde e, bence gayet iyi ve kullanışlı. Siz de alabilirsiniz. Ee, sıradaki kitabımız ise paragraf kitabı. Bunlar artık denemelerde çıkacağı için çoğunlukla paragraf. Dene, bunlardan aldık. Paragrafı bilmeyenler için de şu şekilde e, yazılar yazıyor ve siz ona göre yapıyorsunuz. Yani bu şekilde de anlaşılıyor yani bence. E, gayet iyi bence. E, şimdi sırada okuma kitaplarımıza geçtik. Biz bunların sınavlarından olacağız. Cumhuriyet'in ilk sabahı ve kedilerin kaybolma mevsimi olarak da geçiyor arkadaşlar. Bundan kitap ayracı çıkıyor ama Cumhuriyet'in ilk sabahından çıkmıyor arkadaşlar. İç yazılarını da zaten görebilirsiniz. Bu da kitap ayracı kedilerin kaybolma mevsiminin. Bu kitaplar da güzel açıkçası. Yine size öneririm. Ee, arkadaşlar bumerangı ve gezegen setini Tanır'dan aldım. Reklam değil. Kırmızı beyazdan da paragraf ile bu kitapları aldım ve ben buradan da kitap aracı var mı diye bakıyorum ve yok. Buradan da size bu şekilde içini gösteriyorum arkadaşlar. Evet, bu şekilde duruyor arkadaşlar. Ve bu da bende var ama yine de size göstermek istedim arkadaşlar. Hmm.
Arkadaşlar burada içini gösteriyorum. Bir ara konuşamadım, pardon. Burada İngilizce, dediğim gibi tüm dersler İngilizce, din kültürü, sosyal, matematik, fen, Türkçe, e, her şey var. Burada da aldıklarımın hepsi. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.